Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, grup önerimiz üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yargının bağımsızlığı ve aynı zamanda yargının siyasallaşması. Yargı yeni siyasallaşmıyor arkadaşlar. Türkiye hemen hemen çok partili hayata geçtikten sonra yargıyı birileri arka bahçesi yapmak istedi. Zaman zaman ideolojiler, zaman zaman mezhepler, zaman zaman da siyasi partiler yargıyı arka bahçesi yapmak istedi. Ardından yıllar geçti ve Erdemler Hareketi olarak çıkan Adalet ve Kalkınma Partisi şöyle dedi ben kuvvetler ayrılığı ilkesini hakim kılmak için iktidara talibim dedi. Ve ardından da iktidar oldular uzun süre. Türkiye Avrupa Birliği kriterleri ve Avrupa Birliği'ne girmek için fasılların açılması noktasında doğru işler yaptı Adalet ve Kalkınma Partisi. Ama ne zaman ki 17-25 Aralık sonrası ve ardından da 2018 yılında cumhurbaşkanı hükümet sistemine geçildikten sonra Türkiye'de kuvvetler ayrılığı ilkesini tam ve kamil manada hakim kılmak istiyorum diyerek yola çıkanlar kuvvetler birliğini inşa ettiler ve yargının siyasallaştığını o günden itibaren görmeye başladık. Daha önce Sayın Erdoğan'ın da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaparken yargının siyasallaşması nedeniyle bir şiirden dolayı Ziya Gökalp'in bir şiirden şiirinden dolayı kendisini siyaset kurumunun dışına atmaları çok ciddi şekilde ayıplı bir işti. Ayıplı işi 28 Şubat döneminde de gördük. Ama aynı ayıplı işleri Balyoz, Ergenekon gibi davalarda da gördük. Bir genelkurmay başkanı tutuklandı ve bir genelkurmay başkanı Türkiye'de müebbet ağırlaştırmış müebbet hapse yaptırıldı Ve ardından da dediler ki a bir kumpasmış. Bu kumpasla beraber yolculuk yapmış oldukları adına cemaat denilen bir terör örgütü tarafından kumpas, yapıl kumpas yapılmıştı. Peki ardından ne oldu bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle beraber yargının siyasallaştığını, yargının bağımsızlığının halel geldiğini, yargının bağımsız halel geldiğini gördük. Örnek mi diyorsunuz? Anayasa Mahkemesi kararları herkesi bağlar mı? Yürütmeyi bağlar mı? Bağlar. Yasamayı bağlar mı? Bağlar. İdareyi bağlar mı? Bağlar. Peki bu Anayasa Mahkemesi'nde çifte standartlar var mı? Var. Şuna başka, buna başka. Anayasa Mahkemesi kararlarını Yargıtay'ın tanımadığını gördük mü? Gördük. Can Atalay meselesinde gördük. Diğer davalarda Selahattin Demirtaş davalarında gördük. Ayım kararları Anayasa Mahkemesi gibi, Anayasa AYM gibi veya kanunların gibi geçerli mi? Geçerli arkadaşlar. Peki geçerliyse ahim kararlarla ilgili övündüğümüz nokta ne? Biz bu ayım kararlarının yüzde doksanına uyuyoruz diyoruz değil mi? Peki yüzde onu ne oluyor? Yüzde onda niye uymuyorsunuz? Orada da Avrupa örnek gösteriyorlar. Bu kınadıkları hani şu Epstein davası nedeniyle <laughs> Batı'nın değerlerinin çürüdüğünü söyleyenler şöyle söylüyorlar. Efendim biz burada ahim kararlarını uygulamıyoruz. Çünkü Avrupa'da yüzde seksenli uygulamıyor ifadesini kullanıyor. Onların uygulamadığı maddelere baktığımız zaman tali unsurlar arkadaşlar. Esasa taluk eden kararlar değil. Bizim uymadığımız kararlar ne? Esasa taalluk eden kararlar. Nedir mesela? İşte Ekrem İmamoğlu yargılanıyor. İmamoğlu yargılanırken İmamoğlu davasında veya Cumhuriyet Halk Partili bazı kişilerin yargılanmalarında veya DEM Partili bazıların yargılanmalarında bir hakim iktidarın istemediği bir kararı verirse yani iktidarın yargılanmalarını istediği ama onların da hayır yargılanmasınlar, beraat etsinler dediği hakim bağımsına rağmen o hakimlerin bulundukları yerlerden coğrafi teminata rağmen alındıklarını görüyoruz. Peki o hakimlerle ilgili hakimler ve savcılar kurulu bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Bakın 2010 yılında bir referandum oldu arkadaşlar. HSYK'ydı eskiden ismi biliyorsunuz. Hakimler ve savcılar yüksek kuruluydu. Burada dengeli bir dağılım vardı. Avrupa Birliği kriterleri vardı o zaman. Ama 2017 yılında siz AYM'nin yani savcılar ve hakimler kurulu şöyle yaptınız kendinizi. Bunun dört üyesini Cumhurbaşkanı seçer dediniz. Seçti. Peki geri kalan diğer üyelerini kim seçecek? Diğer üyelerini meclis seçecek. Meclis çoğunluğu kimde? Adalet ve Kalkınma Partisi'nde. O zaman burada adalet olmuyor arkadaşlar. Olmadığı gibi yargının siyasallaşmasını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yargı 15 Temmuz sonrası çok ciddi şekilde siyasallaşmaya başlamıştır. Korkutulmuştur. Korkmuştur veya da durumdan vazife çıkartmışlardır. Veyahut da ideolojilerini kendi kararlarına çok rahat bir şekilde sirayet ettirebilecek kadar idraklerine deli gömlekleri giydirilen insanların vermiş olduğu kararları gördük biz burada. Bununla ilgili onlar örnek verebiliriz değerli arkadaşlarım. O nedenle biz gelin hep beraber yeniden kuvvetler ayrılığı ilkesini hakim kılalım. Onu nerede sağlayabiliriz? Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde sağlayamayız arkadaşlar. Yarın Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini eğer bir muhalefet partisi iktidar olursa ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini devam ettireceğim derse aynı hataları yapar. Aynı layüselliğe, aynı tırnak içinde söylüyorum yarı tanrıla. Buyurun tamamlayın. Teşekkür ederim efendim. Ve aynı şekilde Türkiye'de çok rahat bir şekilde denetleme sisteminin olmadığını, hesap verilebilirliğinin olmadığını, şeffaflığın olmadığını, kuvvetler ayrılığın kuvvetler birliğine tekrar yeniden birleştiğini döndüğünü hep beraber görürüz. O zaman çözüm nedir? Çözüm Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi felakettir. Ve Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi felaket olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yönetme tarzı da bir felakettir. O zaman ya yarı başkanlığa döneceksiniz ki birileri böyle istiyor. Ben de tam tersi bizim grubumuza tam tersi olarak yeniden parlamenter sisteme dönmek istiyoruz. Parlamenter sisteme dönersek denetleme sistemlerini oluşturabiliriz. Dün burada grubumuz bittikten sonra grup toplantımızdan sonra eski başbakan Eski başbakan yardımcısı ve kendi içinizden çıktığınız Saadet Partisi'nin genel başkanıyla beraber bu şeref salonunun önünde bir resim çektiriyorduk biz. Cumhurbaşkanı geliyor dediler, Adalet ve Kalkınma Partisi genel başkanı geliyor. Yürüyerek geçecek, arabası duracak. Bizi orada resim çekmeye bir izin vermediler. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri bugün bu kürsüde sıradan bir meseleyi konuşmayacağım. Türkiye'de yargının artık bağımsız mı yoksa yürütmenin bir aparatı mı olduğu sorusunu burada konuşmamız gerekiyor. Yüzlerce kez gündeme getirilmiş olmasına rağmen ısrarla siyasileştirilen yargıdan bahsediyoruz. Tabii ben burada artık kendinize biz burada ne yapıyoruz sorusunu sormadığınızda da eminim. SALT iktidarı nesilden nesile devam ettirebilmek ve iktidarın nimetlerinden tabiri caizse son damlasına kadar yararlanabilmek adına bu ülkenin devlet kodlarını birer birer sıfırlıyorsunuz. Konu belli, gece alınan bir kararla İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Akın Gürlek Adalet Bakanı yapılmıştır. Hakkında HSK'ya yapılan hiçbir başvuru işleme alınmayan Akın Gürlek. Şimdi ise o HSK'nın başına getirdiğiniz Akın Gürlek başlattığı, yürüttüğü soruşturmalarla ilgili tehditle beyan almaya çalışmaktan olmayan delillerin üretilmesine kadar tutukluluğu tehdit olarak kullanmaktan özgürlüğü pazarlık meselesi yapmasına kadar pek çok iddianın başındaki Akın Güllek. Lüksemburg'da hisseleri çıkan, mülklerinin listesine A4'ler yetmeyen, Rütük'e kooperatiflere kadar uzanan ilişki ağlarına rağmen temiz eller ambalajı, ambalajıyla bizlere sunulan Akın Güllek. Şimdi tüm bunlara bakınca Akın Güllek'in Adalet Bakanı olarak atanması sadece bir bürokrat değişimi diyeceğiz. Mümkün değil. Bu bir atama değil, bu bir bu atama bir kalkandır. Bu bir dokunulmazlık kalkandır ve dün itibariyle Sayın Akın Güllek bunu aldığını sanıyor ama almadığını da görecek. Bu kalkanda kendisini koruyamayacak. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Dün Adalet Bakanlığı'nda yapılan devir teslim sırasında ilginç anlar izledik. Koltukları yükseltmeye çalışanları konuştu burada herkes. Gerçi onu da başaramadılar ama kimsenin görmediği başka ayrıntılar da var. İlginçtir. İstanbul'un, dikkat edin sayın vekiller, İstanbul'un suç ceza hakimleri de oradaydı. Cübbeleriyle adliyede olması gereken hakimler de oradaydı. Mesela İBB soruşturması boyunca el koyma kararları veren, tutuklama kararları veren, Mehmet Murat Muratçalı tutuklayan, her defasında tutukluluğa devam kararı veren sulh ceza hakimi Berna Hanım. İçleri bomboş on binlerce sayfalık klasörlere baktığınızı iddia ediyorsunuz ve işte oradan sizler de ona aşinasınızdır. Şimdi ben burada soruyorum bakanlık devir tesliminde İstanbul sulh ceza hakiminin ne işi var orada? Orası adliye kürsüsü mü? Orası adliye mi? Senin orada ne işin var? Orası kürsü değil, adliye değil. Ben size söyleyeyim ne işi olduğunu. Bağlı olduğu bakanlık için değil, bağımlı olduğu güç için kendisi oradaydı. Dolayısıyla siyasi pozisyonu için oradaydı. Onu da izleriz yarın öbür gün bir yerlere belki kendisi de atanır. Anayasadan, kanunlardan, hukuktan ayrılmayacak vicdanını koruyan yargı mensuplarına buradan seslenmek isterim. Doğru karar değil, doğru siyasal pozisyon, kariyer getirir anlayışına teslim olmayın. Kanunlara uyarsanız sürülürsünüz, güce tamam ederseniz yükselirsiniz. Aldatmacasına da alet olmayın. Bu ülkede adaleti sağlamanın onuruyla anılsın adlarınız devir teslimlerle değil. Ve sizler değerli iktidar vekilleri Yargının siyasallaşmasının artık inkar edilemez bir rejim pratiği haline geldiğinin resmi ilanına işte dün ancak alkış tutarak ve uzaktan tezahüratlar yaparak karşılıklar veriyorsunuz. Anayasanın kendisi, anayasanın 138. maddesi sizin umrunuzda bile değil. Adeta tarafsızlık ödüllendirilmez, sadakat ödüllendirilir şiarıyla memleketin hukuk sistemini, bağlı olarak adalet düzenini ve ekonomisini göz göre göre çökertiyorsunuz. Kendi dünya görüşünüzün, ideolojinizin köklerinden gelen anlayışı keyfi yasalarla bu halka dayatma peşindesiniz. Sayın vekiller, bu ülkede Adalet Bakanı yargının güvencesi olur. Ama bugün Türkiye'de Adalet Bakanı yargının talimat hattının son durağıdır. Ve bu son durak şimdi İstanbul'da yargıyı siyasallaştıran bir anlayışın mimarına ödül olarak verilmiştir. Bu tabloda yine siz değerli iktidar vekilleri ahlak psikolojinizin temellerinde yatan otoriteyi adalet yerine koydunuz ve hukuku ötelediniz. Çoğunluğunuza dayanarak keyfi yasalarla, atamalarla yargıyı bağımsız bir erk olmaktan çıkardınız. Tırnak içinde kendinizin dahi bilmediği her mecrada şöyle yapacağız, böyle yapacağız dediğiniz 23 yıldır ulaşamadığınız o hedefler adına bütün ülkeye eziyet ediyorsunuz, devam ediyorsunuz. Adalet Bakanlığı geçmişteki tartışmalı yargı pratiklerinin ödül makamı ya da koruma kalkanı değildir tekrar. Tamamlayın lütfen. Bakınız bu atama hukuk devletinin bilinç hukuk devletinden bilinçli bir uzaklaşmadır. Bu bir tercihtir. Bunu tercih ediyorsunuz. Bu atama ben yaptım olduğu anlayışının yargıdaki yansımasıdır. Ama bilinmelidir ki bu ülkenin bir hafızası var, bu meclisin tarihi var. Bu halk adaletsizliği asla unutmaz. Günü geldiğinde yargıyı siyasetin emrinden kurtaran, adaleti yeniden halkın güvencesi yapan, hukuk devletini ayağa kaldıran irade yine bu meclisten çıkacak ve bunu hep birlikte göreceğiz. Biz buradayız, susmayacağız, unutturmayacağız bu yaşananları. Çünkü yargı bağımsızlığı bu ülkenin namusudur. Bunu aklınıza kazıyın. Saygılarımla.